İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi hükümetinin toplu katliamlarından çokça söz edildiğini birçok belgeselde ve videolarda duymaktasınız. Genel olarak bu katliamların Yahudilere yönelik olduğundan bahsedilse de daha savaş başlamadan önce Nazi hükümeti kendi halkına yönelik de katliamlar yapmıştı. Nazi hükümetinin düzenlediği ve Aksiyon T dört operasyonu ismiyle yasalaşan ötenazi programında Alman halkından birçok kişi öldürüldü. T dört programının amacı akıl hastası veya fiziksel engelli insanları toplumdan temizlenmesidir. Naziler buna ırk hijyeni diyorlardı ve bu insanların yaşaması devlete bir yük olarak görülüyordu. Arkadaşlar bunlar benim değil, kanun çıkarılırken gerekçe maddelerin içinde geçen sözlerdir. T dört programının başında ise Hitler'in kişisel doktorlarından biri olan Karl Brandt vardı. Karl Brandt da tıp bilimini insanların yararına kullanmaktan çok farklı amaçlar için kullanan canavar bir doktor olarak tarihe geçmiştir. Şimdi Karl Brandt ve T dört programını detaylandırmaya başlayalım. Karl Brandt sekiz Ocak bin dokuz yüz dört günü o zamanlar Alman İmparatorluğu'nun bir parçası olan Mühlhausen'de doğdu. Brandt'ın babası Prusya ordusundaki subaylardan biriydi ama Karl doktor olmaya karar verdi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında başlayan tıp eğitimi sırasında üç farklı üniversitede eğitimler aldı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kafa ve omurilik yaralanmalarında uzman bir cerrah olarak mezun oldu. Bir yıl sonra ise doktorasını tamamladı. O dönem Karl Brandt çok ünlü bir doktor değildi. Ama Nazi Partisi'nin yükselmeye başlamasıyla Hitler iktidara gelmeden bir yıl önce bin dokuz yüz otuz iki yılının Ocak ayında Nazi Partisi'ne ve kahverengi gömlekler olarak bildiğimiz Sturmabteilung'a katıldı. Hitler Führer olduktan sonra ise ünlü Alman yüzücü Annie Rehborn ile evlendi. Annie Rehborn, Hitler'in metresi ya da sevgilisi olarak bilinen Eva Braun ile yakın arkadaştı. Evliliğinden üç ay sonra ise Karl Brandt Hitler'in özel birimi olan Schutzstaffel yani S S'e katıldı. Karl Brandt S S'te hızlı şekilde yükselmeye başlamıştı ama bu tahmin edeceğiniz gibi karısının yakın arkadaşı Eva Braun'un sayesinde olmamıştı. on beş Ağustos bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Hitler'in başyaveri Wilhelm Brückner aracının kontrolünü kaybetmişti ve ağır bir kaza geçirmişti. Kazada Brückner'in bacağı ve kafatası kırıldı. Ayrıca gözlerinde de hasar vardı. Şans eseri Brückner Karl Brandt'ın hastanesine götürüldü. Brandt Brückner'i zor bir ameliyattan sonra ölümden kurtardı ve Brandt altı haftalık iyileşmesi sürecinde Brückner'in başından ayrılmadı. Brückner de iyileştikten sonra Karl Brandt'ı Hitler'e oldukça övdü. Bunun sonucunda da Brandt Hitler'in kişisel doktorlarından biri oldu. Hitler'in herhangi bir seyahat programı olduğunda Brandt da mutlaka kafilede yer alıyordu. Ayrıca Hitler'in uzunca vakit geçirdiği Berghof'taki evinin yakınlarında Brandt'ın da bir konutu vardı. Daha önceden detaylandırdığımız Hitler'in doktorlarından olan Theodor Morell'in verdiği ilaçların Hitler'e sorun yarattığını savunan doktorlardan biri de Karl Brandt'tı. Nazi hükümeti ırk yasaları çalışmalarına başladığında sanıldığının aksine sadece başka ülke vatandaşlarını hedef almamıştı. Hedefte Alman vatandaşları da vardı. Tıp uzmanlarından oluşan ortak bir komisyon zihinsel, fiziksel ve sosyal engelleri bulunan kişileri kalıtsal olarak hasta şeklinde tanımlamıştı. Bu kişiler topluma ve devlete hem genetik olarak hem de mali olarak bir yük olarak görüldü. Yani engelli bireylerin Nazi hükümetinin egemenliğinde hiçbir hakkı yoktu. İlk olarak bin dokuz yüz otuz üç yılında engelli insanların üremesine yasak getirilen kalıtsal hastalıklara sahip yavruların önlenmesine dair kanun çıkarıldı. Şizofreni dahil dokuz farklı sınıftaki engelli insanların kısırlaştırılması zorunlu hale getirildi. Propaganda Bakanlığı da hazırladığı afişler ile saf Alman ırkının devamı için bunun zorunlu olduğunu halka empoze etti. Burada küçük bir not verirsek, daha önceden detaylandırdığımız Nazi hükümetinin Halka Aydınlatma ve Propaganda Bakanı Joseph Goebbels de engelli bir bireydi. Ama birazdan da değineceğimiz engellilerin katledilmesini içeren yasayı şiddetli bir şekilde savunmuştu. Bu ilk yasada yaklaşık olarak dört yüz bin Alman vatandaşı kısırlaştırıldı. Ayrıca Nazi hükümeti kürtajı yasaklamıştı. Ama bir istisna olarak anne karnında çocuğun engelli doğacağı tespit edilirse anne kürtaj ile çocuğu aldırmak zorundaydı. İşte Karl Brandt da anne karnındaki çocukların sağlıklı olup olmadığını test eden ve sakıncalı görünenlere kürtaj uygulayan doktorlardan biriydi. Bu yasadan iki yıl sonra ise engelli kişilerin evlenmesini yasaklayan evlilik hijyeni yasası çıkarılmıştı. Ancak Nazi hükümeti bu yasaları yeterli görmüyordu. Savaş hazırlıkları yapılırken engelli insanlar devletin sırtına bir yük olarak görüldü ve bunun sonucunda ötenazi programı başlatıldı. Arkadaşlar, ötenazi bir kişinin ya da hayvanın yaşamasının dayanılmayacak durumda olması nedeniyle acısız şekilde yaşamına son verilmesi durumudur. Ülkemizde ötenazi uygulaması yasaktır. İslam dininde de ötenazinin yeri kesinlikle yoktur. Nazi hükümeti ise kendi toplumlarında istenmeyen kişiler olarak görülen engellilerin ötenazi ile sistematik olarak öldürülmesi için çalışmalar başlatmıştı. Arkadaşlar, tekrar hatırlatmak istiyorum ki bu yasaların Yahudilere uygulanan ırk yasaları ile hiçbir ilgisi yoktur. Nazi hükümetinin kendi halkından olan engelliler için çıkardığı yasaların temeli bin dokuz yüz otuz üç yılında çıkarılmış, Yahudilere yönelik yasalar ise bin dokuz yüz otuz beş yılında çıkarılmıştır. Yani Nazi hükümeti Yahudilere uygulanan yasaklardan iki yıl önce kendi vatandaşlarına şiddet uygulamaya başlamıştır. Karl Brandt da Hitler'e gönderdiği bir raporda engelli kişileri işe yaramaz yiyiciler ve yaşamaya hakkı olmayan canlılar olarak tanımlamıştır. Yani Karl Brandt engelli bir bireyi insan yerine bile koymamıştır. Hitler de Karl Brandt'a gönderdiği emir ile devlete mali yük oluşturan bu bireylerin toplumdan temizlenmesi emrini vermiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılının ortalarında ilk olarak engelli çocukların öldürülmesi için bir dizi operasyon düzenlenmeye başlandı. Bu operasyonun başında Karl Brandt ve Philipp Buhler vardı. Karl Brandt tıbbi gereklilikleri organize ederken Buhler ise engelli çocukların toplanması gibi konuları organize ediyordu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılının Ağustos ayında Nazi İçişleri Bakanlığı doğum bölümünde çalışan tüm doktorlara ve hemşirelere yeni doğan bebeklerde gördükleri zihinsel ve fiziksel engelleri İçişleri Bakanlığı'na bildirme zorunluluğu getirmişti. Aynı şekilde halk sağlığı yetkilileri de engelli çocukları tespit etmek için çalışıyordu. Engelli olduğu tespit edilen çocuklar ailelerinden alınarak tedavi edilmek için kliniklere götürüleceği belirtiliyordu. Fakat yetkililerin tedavi klinikleri dedikleri yerler aslında çocukların ölüm koğuşlarıydı. İlk olarak küçük yaştaki çocuklar yüksek dozda zehir enjekte edilerek öldürüldüler. Çocukların ailelerine ise çocuğun tedaviye cevap vermeyerek öldüğünü belirten sahte belgeler yollandı. Program başarılı görüldükçe bu kliniklerde on yedi yaşına kadar olan tüm engelliler infaz edilmeye başlandı. Almanya'nın teslim olduğu bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar yaklaşık olarak on bin Alman çocuğunun bu yolla öldürüldüğü tahmin edilmektedir. Tabii ötenazi sadece çocuklara uygulanmıyordu. Programı başarılı gören Nazi hükümeti yaş aralığını da genişletmişti. Hatta ilerleyen dönemde kronik hastalığı olan yaşlılar da programa dahil edildi. Ekranda gördüğünüz üzere Adolf Hitler Polonya saldırısı başladığı gün bu katliamlarda yer alan doktorların ve yetkililerin hiçbir şekilde soruşturmaya uğramayacağına dahil belgeyi imzalamıştı ve programa Aksiyon T dört ismi verildi. T dört kurulduktan sonra yetişkinleri öldürmek için daha ucuz yöntemler aranmaya başlandı ve Karl Brandt karbon monoksit gazı kullanılmasını önermişti. Bu yöntem daha ucuz ama daha uzun sürüyordu. Birçok belgeselde gaz odalarının ilk olarak Yahudiler üzerinde kullanıldığı belirtilse de Naziler ilk olarak gaz odalarını kendi vatandaşları üzerinde kullanmıştı. Duşlara benzer odalara toplanan engelli insanlara karbon monoksit gazı veriliyordu ve insanlar yaklaşık iki saat içinde ölüyordu. Sonrasında ise cesetleri krematoryumlarda yakılmaktaydı. Yakılan insanların külleri ise Hitler imzalı bir başsağlığı mesajı ve ölüm belgesiyle ailelerine gönderiliyordu. Her ölüm belgesinde de farklı nedenler gerekçe gösterilmekteydi. Bu ölüm merkezlerinin en ünlüsü ise Frankfurt yakınlarındaki Hadamar Ötenazi Merkezi'ydi. Görünürde bir psikiyatri hastanesiydi. Bulunan kayıtlara göre bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar on bin kişi buradaki gaz odalarına yollanmıştı. Bunu nereden anlıyoruz derseniz fotoğrafta gördüğünüz üzere bin dokuz yüz kırk bir yılında birim on bininci hasta yakıldığı için kutlama yapmıştı. T dörtten sorumlu buradaki doktor ise Adolf Wachmann'dı. Wachmann savaş sonunda idama mahkum edildi ama sonra cezası ömür boyu hapse çevrildi. bin dokuz yüz elli üç yılında ise ilginç bir şekilde affedilerek hapisten çıktı. Wachmann'ın ifadesine göre birim sadece infaz yapmıyor, Almanların üzerindeki değerli eşyalar alınıyor, altın dişleri sökülüyordu ve bunlar Berlin'e sevk ediliyordu. Yani Nazi hükümeti kendi vatandaşlarını katletmekle kalmıyor, aynı zamanda onları soyuyordu. T dört programı da savaşın sonuna kadar devam etmişti arkadaşlar. Günden güne de gelişmelere göre program genişletiliyordu. Özellikle savaşın son döneminde Almanya toprakları neredeyse her gün bombalanmaktaydı. Ağır yaralanmış siviller tedavi edilmeden ötenazi ile öldürülmekteydi. Tarihçiler bin dokuz yüz otuz üç yılından bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar iki yüz elli bin Alman vatandaşının bu yolla katledildiğini belirtmekteler. bin dokuz yüz kırk üç yılının Eylül ayına gelindiğinde Hitler Karl Brandt'ı sağlıktan sorumlu genel komisyonunun başına getirmişti. Yani Karl Brandt sağlık ile ilgili Almanya'daki en yetkili ikinci kişiydi. Artık tam yetkili olduğu için binlerce mahkum üzerinde genelde sonu ölüm ile sonuçlanan canavarca deneyler yapmıştı. bin dokuz yüz kırk dört yılının Ağustos ayında ise Brandt Reich Sağlık Bakanı oldu. Bu göreve getirildikten sonra da Hitler'in kişisel doktoru Theodor Morell'i Hitler'in yanından uzaklaştırmak için çabalamaya başlamıştı. Stauffenberg suikast girişimi sonrası Hitler'i kontrol eden Brandt, Hitler'in sarılık olduğunu tespit etmişti. Morell'in her gün verdiği ilaçları test ettiren Brandt, Hitler'in yoğun şekilde striknin aldığını belirledi. Bu madde sarılığa neden olmaktaydı. Hitler'in diğer iki doktoru ve Brandt Morell'e karşı Hitler'i uyarsa da Hitler Morell'e güvendiğini belirtti ve bu üç doktoru görevinden aldı. Bunun üzerine Brandt karısı ve çocuğu ile Berlin'den kaçmaya çalışırken Gestapo tarafından tutuklandı. Hitler Brandt'ı ölüme mahkum etmişti. Ama infaz gerçekleşmeden önce Hitler öldü ve Karl Dönitz'in emriyle infaz durduruldu. Sonrasında Karl Brandt İngilizler tarafından ele geçirildi. Nürnberg Savaş Suçları Mahkemelerinin bir uzantısı olarak Nürnberg'de kurulan doktorların yargılandığı mahkemede yerini aldı. İlk sorgulamasında suçlu olmadığını, yasalar çerçevesinde gerekeni yaptığını belirtti. Vicdanının rahat olup olmadığı sorulduğunda ise o zavallı sefil yaratıkların acı dolu hayatlarına son verdiğini belirtti. Yani yine engelli kişileri insan yerine koymamıştı. dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk altı tarihinde yargılama başlamıştı ve başsanık Karl Brandt'tı. Mahkemede yine pişman olmadığını, bunun bir cinayet olarak nitelendirmediğini belirtip birçok Alman ailesinin de kendisi gibi düşündüğünü belirterek ötenazi uygulanan kişilerin ailelerini bir ömür boyu taşıyacakları bir yükten kurtardığını belirtti. sekiz ay süren yargılamalardan sonra Brandt insanlığa karşı suçlardan mahkum edildi ve asılarak ölüm cezasına çarptırıldı. Ayrıca T dört programının dışında Sachsenhausen ve Natzweiler toplama kamplarında yaptığı deneylerden dolayı da suçlu bulundu. Mahkemeye elde ettiği tıp verilerini bundan sonra insanlığın yararına kullanmak için bir teklifte bulundu. Ama bu reddedildi. İnfazı ise iki Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde gerçekleştirildi. İnfazından önceki son sözlerinde ise Hiroşima ve Nagasaki'deki atom bombalarını eleştiren bir konuşma yaptı. Her zaman olduğu gibi genel bir değerlendirme yaparsak yakın zamanda yayınladığımız Dachau toplama kampı, Dirlewanger alayı gibi Nazilerin vahşet gösterdiği konuları sizlere aktarırken maalesef ki bol sayıda bu vahşetleri onaylayan yorumlar alıyoruz. Genel olarak da Almanlar düşmanlarını yok etti gibi savunmaları içeriyor. Bu videoda belgeleriyle sunduğumuz üzere aynı kişiler kendi vatandaşlarını imha ederken bu olaya da Almanya'nın düşmanları diyebilecekler mi çok merak etmekteyiz. Almanya'nın düşmanıydı cevabını verecek kişileri de vicdanı ile baş başa bırakıyoruz tabii ki. Sırf engelli bir birey olduğu için hiçbir suçu olmayan insanları infaz etmek ne kadar insancıl bir yöntemdir. Unutmayın ki siz de çocuğunuz da ya da yakın bir aile bireyiniz de potansiyel engelli adaylarıdır. Bunu da hiçbir zaman unutmadan yaşamımızı devam ettirmek gereklidir. İkinci Dünya Savaşı'nı her yönüyle incelediğimiz videolarımızda doğruya doğru, yanlışa da yanlış demeye her zaman devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.